Nakitte nerede kalalım? Altında mı, TL'de mi, dolarda mı? Elbette yatırım tavsiyesi değil ama bir de okumak lazım süreci.
Altın tarihte çok nadir yaptığı bir şeyi yapıyor. Gümüş de aynı şekilde. Bunları böyle 10-15 yılda bir yapar. Hatta bazen 20 yılda bir yapar. Şu an onu yaşıyoruz. Yani yaşadığımız şey inanılmaz bir şey ama tabii Türk yatırımcısı bunu çok anlayamayabilir. Çünkü biz Türkiye'de Ayşe teyze olarak baktığımız için her şeye gram olarak bakıyoruz. Gram ne demek? Dolar her zaman Türkiye'de uzun vadede arttığı için altın hep artar diye bakıyoruz ama aslında altın her zaman artmaz. Altın 2011'de gördüğü fiyatı dolar bazı 1900 dolardı. O günden yaklaşık 12 yıl boyunca altın hiç artmadı. Hatta bazen %40'a yakın dolar bazı düştü. 1900'den 1100'e kadar, hatta 1050'ye kadar düştü. Fakat biz bunu Türkiye'de yaşamadık. Niye yaşamadık? O sırada Türkiye'de de dolar arttığı için biz de hep altının arttığını zannettik. Ama özellikle şu son 2 yıldır, 1,5-2 yıldır olan bir şey inanılmaz. Çünkü niye? Eskiden altın sadece Türkiye'de dolar arttığı için artan bir varlıkken şimdi son 2 yıldır dolar hiç artmazken altın kendisi çok artıyor. Yani ons çok artıyor. Dolayısıyla altın dünyada da çok acayip artıyor. Bu çok sıra dışı. Altını olanlar, gümüşü olanlar için çok güzel günler. 1,5 yıldır diyelim, özellikle son bir aydır iyice hızlandı. Fakat olmayanlar için tabii biraz riskli. Olmayanlar çok fazla sormaya başlıyor. Beni de en çok o korkutuyor. Niye korkutuyor? Çünkü biz şunu görüyoruz ki ne zaman borsada insanlar büyük para kaybetse, ne zaman altında büyük düşüş olsa, ne zaman gümüşte büyük düşüş olsa, herhangi bir yatırım aracında büyük düşüş olsa onun öncesinde çok büyük böyle sert çıkışlar olmuştur ve vatandaş da oralardan almıştır. 2011'de dediğim gibi yani baksınlar grafiğe insanlar, 1900 dolar olan altın bir anda çok ciddi düşmüştü. Orada ciddi kayıplar olmuştu. Dolayısıyla sonuç var olan için gerçekten gittiği yere kadar gitsin diye tutmak çok faydalıdır. Ama yeni alacaklar için ben hep söylüyorum, size gidin bu fiyattan gidip alın diyemiyorum. Çünkü her an öyle bir sert dönebilir ki döndüğünde çok ciddi mağduriyetler olabilir.